Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki turizm adası Santorini'de cumartesi gününden bu yana yaşanan 200'den fazla deprem, bölgede hem fiziksel hem de psikolojik bir kriz yarattı. Toprak kaymaları görülürken, birçok bölge sakini sarsıntıların şiddetli bir depreme dönüşme korkusuyla adayı terk ediyor. Başkent Atina'ya ulaşmak isteyen çok sayıda kişi Santorini limanı ve terminallere akın ederken, bölgede eğitime cuma gününe kadar ara verildi. Yetkililer, sarsıntıların volkanik faaliyetle bağlantılı olmadığını ifade etse de, halk arasında endişeler dinmiş değil. Savunma konulu AB Liderler Zirvesi için Belçika'da bulunan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, ada halkı sakin kalmalıdır, diyerek durumun ciddiyetini vurguladı. 20 kilometrelik fay hattı aktif hale geldi. Selanik'teki Aristoteles Üniversitesi'nden Profesör Manolis Skordilis, yaptığı açıklamada 20 kilometre uzunluğunda bir fayın harekete geçtiğini belirtti. YBU fayın 1956 yılında 7.3 büyüklüğündeki bir depreme neden olduğunu hatırlatan Skordilis, herhangi bir şart altında rahat olamayız, diyerek büyük bir depremin ihtimal dışı olmadığını vurguladı. Toprak kayması riskiyle bazı bölgelere giriş yasaklandı. Yunanistan İklim Krizi Değişikliği ve Sivil Koruma Bakanlığı, toprak kayması riski nedeniyle Ammudi, Armeni ve Eski Fira Limanı'na ulaşımı yasakladı. Santorini halkına 112 acil durum numarasından uyarı mesajı gönderilirken, yetkililer durumu değerlendirmek için gün içinde bir toplantı daha yapacak.